Selam dostlar. Naber? Videolar haftada bire düştü bir aydır. Öyle tatlış takipçilerim var ki milletin yorumlarında yedi ceddine sövüyorlar video at diye. Bizimkiler ya kral video atsana özlüyoruz falan diyor. Yerim lan sizi şapşikler. Hep araba yarışı koyuyordum. İçimiz kıyıldı başka oyun oyna dediler. Ben de börülceye oynattım. O da bu oyunu ilk defa oynuyor, o yüzden bok gibi oynuyor. İdare edin artık. Bu arada araba yarışını da ben oynamıyordum. Bir arkadaş kayıt alıp göndermişti. Neyse efendim. Sosyal medyada en çok tolere edilen kişi olabilirim. Kötü bir şey diyecek olan bile destur alıp diyor diyeceğini. Yanlış anlamayın ama falan diyor. Ha şöyle adam olun. Destur deyin öyle girin Obama. Aga üslup. Bazıları vicdan yapıp bu tavrı takınıyor, bazısı linç edilmekten korkuyor. Çünkü öyle bilinçliyorsunuz ki bana laf edeni ben üzülüyorum anasını satayım. Bu arada aklınızda bulunsun, bana yönelik her türlü engelli şakası, kara mizah, laf sokma serbesttir. Hepinize pes. Hayat zaten yeterince zor. Gülmek hafifletir. Beraber gülelim. Bu sebepten laf etmeyin sakın millete. Benim halime hep beraber gülelim. Vallahi yalan yok. Bu koruma kalkanı çok güzel. Hep yatalaklığın cefası mı olacak oğlum? Az da avantaj olsun. Benimkiler hariç her tweetin, her postun altında mutlaka ezmek için, yermek için, laf sokmak için atılmış yorum var. Kendi donundaki bok izlerine bakmadan yorum yapıyorlar. Bazen ben de yapıyorum. Mesela gün aşırı bir yenisi peyda olan TikTok embesillerinden biri diyelim. Başlıyorum saydırmaya. Ama ne zaman biliyor musunuz? Mutsuz olduğum zamanlar. Acısını bir yerden çıkarmak istiyorum çünkü. İnsanlar da gayet mutsuz. Çoğu insan sabahın bir körü işe gidiyor. Akşam da eve gelip yorgun argın 1-2 saat yaşamaya fırsatı kalırsa yaşıyor, sonra bayılıyor. Bu insan ne ara kendini geliştirecek de ne ara gerçekleştirecek? Ha gerçi çoğusunun da kendini gerçekleştirmek, hayat amacını bulmak gibi gayeleri bile yok. O da ayrı bir mevzu. Mutsuzluğunu da bir yerden çıkarmaya çalışıyor. O zaman da elinin altına geleni boklamaya başlıyor. Yine kendimden örnek vermeye döneyim. Mutluysam ya da daha doğrusu huzurluysam benzer postu gördüğümde gülüp geçiyorum. Çünkü bana ne? Anası babası düşünsün, onlar utansın. Dünyada çoğu şeye çözüm olacak iki kelime var. Bana ne ve sana ne? Bu hayatta kontrol edebileceğin tek kişi var. O da sensin. Başkasını düzeltemezsin. Ancak öneride bulunursun, yol gösterirsin. Biz sanki mükemmelmişiz gibi kimseyi boklamaya gerek yok. Yüzüne söylemeyeceğiniz şeyi yorumlara da yazmayı verin. Yeterince negatif var dünyada. Biz pozitif basalım. Tabii ki bu dediklerim kimseye zararı olmayan naif şeyler için geçerli. Mesela şu oğlunu Mısır'a kaçıran Eylem Tok olayına ağızlar dolusu sövseniz haklısınız. Ha kimseye bir faydası var mı? Yok. Ama içiniz rahatlar. Haksızlığa, hukuksuzluğa sövün. Gerçi artık adalet Twitter etkileşimiyle orantılı. Nasrettin Hoca fıkrasında gibiyiz. Sen de haklısın, sen de haklısın. Hoca ikisi birden haklı olur mu? Sen de haklısın. Videoların azlığı konusunda da haklısınız canlar. Çok tembellik ediyorum. Bakmayın zor yapıyorum falan diye ağlaştığıma. 2 gün çalışmayla çıkıyor bir video. Geçen yıl bu zamanlar 5 gün yayın yapıp üstüne haftada 2-3 video çıkarıyordum.
Ha o biraz fazla çünkü o zamanlarda gözüm yana yana iş yapıyordum. Sağlığımdan kıymetli değil hiçbir şey. Ama demem o ki yapılmayacak şey değil. Ama ben bir aydır yayın izleyip oyun oynuyorum. Bir de ayıptır söylemesi, biraz popom havalandı 100.000 plaketleri falan gelince. Ey siz de kaldırdınız birazcık. Vay ne atsan izleriz, vay şöyle pırasasın, vay böyle pırasasın. Araya bir de gönül işleri girdi falan derken azıcık kıçı başı dağıtmış olabilirim. Gönül işi demişken evet arkadaşlar, yollarımız ayrıldı. Videoları ve postları kaldırmamdan anlarsınız diye umuyordum ama hala yorumlarda soruyorsunuz. O yüzden netleştirelim, tekrar sapım. Detay vermeyeceğim, anlaşamadık, ayrıldık. Video falan yapıp daha da sündürmek istemedim. Zaten en büyük pişmanlığım ilişkimizi kanala malzeme etmiş olmak. Yeni köpek alan Enes Batur gibi koştur koştur video yaptım. Güzel anılar olarak kalacak kendisi. ALS tanısı aldığımdan beri geçirdiğim en mutlu zamanlardandı. Ama eminim daha güzel günler göreceğim. Stephen abim iki karı eskitti. Ben daha gonca gül sayılırım. Elim ayağım tutarken ciddi başlayıp daha kısa süren ilişkilerim oldu. Çok şaşılacak şey değil. Sene 2024. İlişkiler başlar, biter. Ben işime gücüme devam. 20 yaşında red pillci genç miyim, kafayı ilişkiyle bozayım. Bu arada bana taktik soran agalar vardı sevgili yapınca. Soracağınız son kişi olabilirim agalar. Çünkü ben de 20'li yaşlarda sevgiliyle kafayı bozmuş biriydim. Red pillci değildim ama. Zaten red pill yoktu o zamanlar. Kırmızı hap dediğin Efe Aydal'ın belgesel serisiydi. Neyse. Ne diyordum? Ben ne kadar koşarsam o kadar kaçıyorlardı benden. Asırlardır yalnızım diyen Kayahan gibi geliyordum herhalde. Bu bizi yakalarsa çiğ çiğ yer diyor olabilirler. Ve haklıydılar. Yakalarsam kıtlıktan çıkmış gibi çiğ çiğ yerdim. Ama ne zaman başlarım karısına kızına ya deyip işime, derslerime baksam biri bana yürüyordu. O yüzden bana soracak olursanız işinize bakın, kendinize yatırım yapmaya, kendinizi geliştirmeye bakın. Zaten o size bir özgüven de katacaktır. Benim hayat tecrübem, kadınlar sizde var olanlar kadar potansiyelinize, sizdeki cevhere bakıyor. Bu şimdi dutluk, ben bunu alayım, ileride değerlenir diyor. Bu benim naçizane tecrübem. Bu böyledir demiyorum. Ama bence bunu bir düşünün. Hanım agalarıma da tavsiye vermek isterdim ama bende o kısım yok. Tecrübelerim hep erkek gözünden. Çünkü pipim var. Ama size de ilk adımı atmaktan çekinmemenizi tavsiye edebilirim. Çünkü bazılarımız bir türlü mevzuya giremiyor. Kendimden biliyorum. Beni bıraksam varlık vergisi konuşurum, ilk çağ felsefesi konuşurum, yerel seçim konuşurum ama konuya giremem. Diyeceksiniz ki ilk adımı atınca benim hakkımda kötü düşünür mü? Düşünecek adam zaten doğru adam değildir. Erken denelemiş olursunuz. Kıçına yeni tekme yemiş bir pırasanın ilişki tavsiyelerini neden ciddiye alasınız, o da bir muamma. Benimki laf olsun torba dolsun işte. Neyse can dostlar. Ben artık hastalığı atlattım, ayrılık acımı depresyonumu da yaşadım, İşimize dönebiliriz.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
I am back bitches. Şimdi sona kadar dinleyen dostiler. Pamuk eller like'a. Hala abone değilseniz de bir tık abonelik alırım. Madem işimize döneceğiz, algoritma abinin gönlünü bir hoş etmek lazım. Umarım keyifli bir boş kest olmuştur. Daha sık görüşmek üzere. Hawking kaçar. Öptüm, bye.